Bu seçimde biz de varız.
Bizim gibi gençlerin de vekili olmaya adayız.
Bir olursak,
birlik olursak
bizi kimse tutamaz. Biliyoruz.
Çünkü aynı frekanstayız.
Hayallerimiz, zevklerimiz, umutlarımız, heveslerimiz aynı.
Bilim ve teknolojinin önderliğinde birlikte şekillendirelim.
Gelin bu yüzyıl gençlerin yüzyılı olsun.
Özgürce yaşamaktan korkmadan, sınırlar koymadan.
Farklılıklarımızla kucaklaşalım, hayallerimizi gerçeğe dönüştürelim.
İşte bu yüzden gençler, oylarınıza talibiz.
Milletin vekiliyiz.
Siz gençlerin temsilcisiyiz.
E o zaman herkes sandığa.